Merhaba Yuha kanalıma hoş geldiniz. Bugün Flow'dan Go şarkısının videosunu izleyeceğiz The First Take'te. Bu Flow Go ya yanlış bilmiyorsam ver şöyle bakacağım. Naruto'nun hani Naruto'da çıkan Flow Go olması lazım. Yanlış bilgim yoksa eğer şöyle bakmak istiyorum hatta. Flow Go, Flow Go. Aynen. Bu olması lazım. Neyse, dilerseniz geçelim, izleyelim. Daha fazla flow hakkında video istiyorsanız veya The first Take video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go. Yoshia. Alır <laughs> Yaptık

さあ皆さん準備はよろしいですか<スロー>はいありがとうございます楽しんできましう。はいお前は

Vaa <laughs> wow, oha Adam bilin arsadaş şey etti ya <gülüyor> <gülüyor> Bu arada gitarı Baterisinin Baterisinin stiline bayıldım bu ne oğlum Vaa wow. <laughs> ハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハ <laughs> bir de hani göstermişler yani böyle <laughs> ne kadar sempatik ve doğal ya Muazzam <laughs> <Apa. gülüyor> özlemişim yemin ederim ki Naruto'yu şimdi rewatch atacağım az kaldı <laughs> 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 <İyi, iyi. gülüyor> <laughs> Sevak, fena. Sadece reis sesin ayrı bir ayrı etten bir, bir seviyorum orada. <laughs> <laughs> <laughs>

ファイティン・ディマウスカディオメザシティン・ディマウスカディマウスカディマウスカディマウスカディマウスカディマウスカディマウスカディマウスカディマウスカディマウスカディマウスカディマウスカディマウスカディマウスカディマウスカディマウスカディマウスカディマウスカディマウスカディマウスカディマウスカディマウスカディマウスカディマウスカディマウスカディマウスカディマウスカディマウスカディマウスカディマウスカディマウスカディマウスカディマウスカディマウスカディマウスカディマウスカディマウスカディマウスカディマウ なかなかあきこみファイブ。<laughs>

Wow. Fena. <laughs> ne kadar iyi bir grup ya. <laughs> helal, helal. Muazzamdı. Vay be, harbi flow yani. Neyse abi videonun sonu değilim. Daha fazla flow hakkında bilgi şey istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bye.